Komiser Ayşe şu anda Bağcılar'da bir dükkanı soyup kaçan şüphelinin peşinden gidiyordu. Onu alırsam başkomisersin.
Bir tane bile sıkamadım. Yemin et. Durdu mu lan bu?
Hadi gülüm.
Lan!
İlla ben mi alayım ya?
O araba araba!
Bu kim lan? Gel kardeş gel. Şüpheli. Bir şüpheli daha var şu anda.
Çok.
Ayşe onu alacak mı?
Çok. Ya lan bitirme! Burada araba geliyor, araba geliyor hayatım buradan. Araba geliyor hayatım.
Nereden geliyor? Bize mi geliyor?
Toros geliyor arkamızdan. Evet bize geliyor. Dört kişi mi, üç kişi mi, kaç kişi bilmiyorum.
Geliyor.
İndirdin.
Kankilerim ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni çıkartmış olduğum destansı kıyafetle yeni A K M desenimle birlikte Ayşe yengenizle ne yapacağız? Sadece A K M ile oynama challenge yapacağız. Ayşe hoş geldin.
En sevdiğim, en sevdiğim. Hoş buldum hayatım.
Ee, ama arkadaşlar A K M bulana kadar birazcık sürüneceğiz gibi duruyor. Çünkü A K M yok piyasada.
Burayı temizlememiz lazım. A K bulana kadar değil mi reis?
Yani A K M bulana kadar e, U M P ile ben bunları temizledim. Bu arada yeni kıyafet nasıl arkadaşlar? Ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz yorumlara yazın.
Efsane.
Gülüm. Adam nerede?
Ses var. Burada bir ses var. Yakınımda.
Gülüm şu önümde birisi var ya.
Bir takım var bu arada burada.
Gel gülüm oynasana şuradan, gel gel. Aldım bunu. Aa, biri daha varmış şurada. Helalsin be şun be. Süpersin.
Hayatım dört, dört mermi D P'de. Kitin var mı?
Hiç yok, hiçbir şey yok. Bot bot yok ama dur burada. Allah Allah. Yaptığın terbiyesizlik ha.
Bot beni sinirlendirme bot.
Bunları temizle hemen.
Kitini bas, kitini bas, kitini bas.
Arkadaşlar şimdi A K M'mizi buluyoruz. Burayı temizledik. A K M ile yolumuza devam edeceğiz. Haberiniz olsun.
Lan A K çıkmadı şaka gibi ha.
Vallahi A K M çıkmadı arkadaşlar ya. Gülüm.
M dört bile var. Evet.
O zaman daha fazla challenge'a zarar vermeyelim. Hızlıca gidelim şu aşağıdan marketten A K M'mizi alalım.
Hayatım bir anlaşma yapabilir miyiz seninle?
Yapalım.
Ee, ben sana altı x versem bana dört x alır mısın?
Gel gülüm, ben senin istediğin her şeyi alacağım, gel.
Yemin et.
Vallahi gel gel, hızlı adamlar inmeden gidelim A K M'mizi alalım.
Geldim. Hii! altı x aşağı attım.
Tam bende var gülüm, sıkıntı yok. Ayşe'cim markete giriyoruz, hayatımın anlamı zınk. Adam var.
Nasıl?
Bir ses duydum sanki.
Burada burada içeri girdi.
Tamam gülüm, bir saniye göstermek istiyorum. A K M'yi almadan vurmayalım kimseyi, gel gel. Oynuyor lan.
Bir alışıyor. Aldın onu sen. Gelmiyorum hiç.
Gülüm sol tarafa bak, sol tarafa. <laughs>
Oha.
Arkadaşlar nasıl A K M?
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel duruyor.
Kankiler yeni destansı kıyafet ve A K M'nin kombini nasıl?
Delikanlı gibi yorumlara yazın. Aa, adamlar inmiş.
Nereye?
Reis gel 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 şeye adamlar inmiş. Çabuk çabuk bin bin bin. Ayşo ama çabuk.
yedi altmış ikileri almam lazım. Ne yapacağız?
Ya gel tamam buluruz adamlardan, buluruz yedi altmış iki gel.
Tamam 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 tamam. Benim... Ay mermi almak var değil mi? Doğru, benim kafa gitti ya.
Senin kafan başka challenge'lara gitti.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana acilen holo lazım.
Buluruz hayatımın anlamı, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın ha çekmemizi istediğiniz challenge'ları falan.
Çok ses var.
Gülüm çatı. Buraya çıkarsak. Birini baydım. Çektim.
Kaç kişi ki?
Vallahi bir gördüm herhalde burada. O da birini ateş ediyordu ama ha.
Biri olabilir, dikkat.
Var mı lan başka kimse burada?
Baygınını çek.
Ya gülüm ben baygınımı çektim. Demek ki arkadaşlar burası temiz. Ayşe yengenizle yolumuza devam edebiliriz.
Nasıl temiz?
Temiz tabii.
Görmüyor musun ateş etti arkadan biri?
Kim o ya?
Burada biri var.
Aa! Reis varmış harbiden. Reis burada, gelsene gülüm. Ulan varmış.
Geliyorum.
Ben bot sandım. Eşşoğlu beş kulak seni. Eşşoğlu beş kulak.
Allah kahretmesin.
Ben şimdi gelmez miyim? Gülüm ama niye yanımda değilsin gülüm? Gülüm niye yanımda değilsin?
Allah kahretmesin. Nerede bu deli?
Tamam kal çatıda kal, ben iniyorum.
Araba geldi. Yemin ederim araba geldi.
Ayşe dayan, ben geliyorum hayatımın anlamı, bekle.
Aynı anda mı geliyorsunuz ulan gelince?
Gülüm isterse ordu gelsin bu saatten sonra. Bende kamillik, bende.
Araba şu karşıda durdu. Şurada bir yerde.
Ayşe bana diyor ya orada adam var diyor.
Hayatım yukarı bir yere çıktı bu deli.
Benim lootuma gitti mi bu adam?
O hala orada pusuyor bir yerde.
Gülüm ben indim şu anda göremiyorum.
Yanındayım. Karşı dolu.
Bak bak lootuma da bakmamış korkudan. Motoru geldi. Motosikletle sen in bakayım.
Dışarıda.
Senlik bir dur. O burada. Gördüm. Tamam.
Burada biri var.
Senin var ya ağzını yüzünü kırmayan. Bu dille beni vuran ya.
Çok iyisin.
Gülüm bir şey diyeceğim ben sana.
Evet.
Bu adam beni beni vuranı vurmuş olmasın?
Biri daha var. Hayır vurmadı. Hiç ses çıkmadı. Burada burada aşağıda. Bot muydu?
Aa oydu işte. Eşşoğlu beş kulak. Ulan var ya. Ay şu keşke ben vursaydım onu ya. Keşke ya.
Hayatım nereden bileyim?
Şimdi ben bunlara sinirlendim ya. Gülüm gel artık loot'a bakma. A K M dışında bir şey alamıyor zaten.
Holo'yu alacaktım. Heh, tamam geldim.
Ben bunun acısını tüm haritadan çıkaracağım.
Senin şu an canın kalmadı değil mi?
Canım kalmadı.
Senin canın ben değil miyim? Ulan nasıl kalmadı?
Ayşe'cim artık bana A K M V S'sinde meydan okuyabilirsin ha.
Okudum bile şu anda. Çünkü önemli olan deseni değil. Benim buz diyarım herkesi yener.
Sağa gördün mü sen?
Oha! O ne lan? O ne lan?
Sen bir dur bakayım ya birader.
Bize mi sıktı lan o?
Yok yok orada bir fight var.
Sisler misler.
Bir şey söyleyeyim mi? Rozhok Tepe'ye al bence daha garanti.
Gülüm dur. Gülüm süzül. Süzül gülüm. Süzül süzül süzül. Süzül killer kaçmadan. Şunun çatısını alırsam var ya. Oh. Baba kekliğe bak. Keklik bir.
Kekiliği düz ovada avlayalım.
Peki bu keklik kimle? Burada birisi var.
Marked a
Karşıdaki nerede ya?
Göremiyordum.
Hayatımın anlamı. Gel bir sukulu oynayalım.
Bence oynamayalım.
İki saniye gel gel. Bu aşağıdakini bir temizleyelim ondan sonra. Aşağı atladı lan.
Biri atladı.
Başkan sen bir kaybol. Tamam bu temiz.
Dışarıda biri var.
Dışarıdaki işte nerede? Onu bulmamız lazım.
Geldim.
Onu aldım, sıkıntı yok. Tamam buydu arkadaşlar.
Marked a location.
Luis Figo. Ay şu buggy geliyor, buggy.
Nerede nerede? Sür sür sürdür.
Önünde. Onu aldım.
Aldım onu. Aldım onu. Sür yapış.
Dıt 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 dıt. Komiser Ayşe şu anda Bağcılar'da bir dükkanı soyup kaçan şüphelinin peşinden gidiyordu. Ayşe onu aldın. Onu alırsan başkomisersin.
Bir tane bile sıkamadım. Yemin et. Durdu mu lan bu?
Hadi gülüm.
Lan?
İlla ben mi alayım ya?
Demek ki neymiş? Ben başkomiser falan olamıyormuşum.
Olamıyormuşsun. Benim buz diyarı hakemem her zaman daha iyiymiş.
Hayır. Hayır öyle bir şey yok. O V S'de belli olacak.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Allah Allah. Reis ben bunu burada durduğunu görmedim. Yemin olsun ki.
Thank you.
Sen bu de bana böyle bir şey deyince ben çok heyecanlanıyorum.
Kankiler bu arada Ayşe yengenizle buz diyarı hakemi V S'si atalım mı? İster misiniz? Yorumlara yazarsınız.
İsterler. Aa, araba araba.
Bu kim lan? Gel kardeş gel. Şüpheli. Bir şüpheli daha var şu anda.
Çok.
Ayşe onu alacak mı?
Çok. Ya lan bitirme. La ben için niye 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 arabaları alamıyorum ya?
Gülüm.
Ben kafayı yiyeceğim şimdi ha.
Gülüm one minute gel gel sürün gülüm.
One minute.
Vallahi bir yerden bir sprey yesek ölürüz ha.
elli mermiyi boşalttım ölmedi. Bak çok sinirliyim. Git canını bas yavrum sen.
Hani sen A K M'yi çok severdin. A K M ile bütün adamları indirdin.
Ya A K M ile indiririm de o değişik araba şeyi konuşamıyorum. Çok sinirliyim yavrum sus.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar yani onu alamamam demek A K'yi kötü oynadım anlamına asla gelmiyor bu arada.
Arabanın bütün tekerlerini almışsın. Adama bir tane mermi ateş edememişsin ya.
Attım H S'si vardı bu arada o adamın.
Tabi tabi tabi. Ama harbi diyorum benim A K M'm daha güzel.
Ya boş yapma. O V S'de belli olacak. Arkadaşlar V S'de ağlatacağım GEBLO Reis'i. İyi izleyin.
Ya gülüm <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ya bu zamana kadar kaç tane V S attık? Kaç kere yenebildin ki beni?
Ama sen emülatörsün o yüzden.
Bu ne alakası var?
Ya bana bir sayı ver, ben o sayıyı alırım.
Sen on beş sayı alamazsın benden A K M ile.
Ben on beş sayıyı alırım.
Alamazsın.
Alırım.
Gülüm harbiden ben bir de bu A K M'ye geçtim ya, asla sayı veremem.
Bak.
Ciddiyim.
Harbiden alırım. Böyle aralara girme.
Ya tam bir dahaki videoda V S'mizi atarız. on beş sayı alamazsan.
Arkadaşlar harbiden alırım. Cezaya gerek yok. Düşünmene gerek yok. Çünkü alırım. Burada birileri ölmüş.
Ha bu kim? Bak şurada bir adam A F K kalmış.
Hani? E bu deliler nerede? Aa, yavrum şuraya bak. Kutulara bak.
Burada bayağı sağlam bir fight çıkmış zaten. Arabalar falan da patlamış önde.
Oha.
Gülüm gel. Atla atla. Ulan niye buradan atlamadan arabayı patlatacaktım?
Ya ben de atlıyorum ha enayi gibi. Aha, aa, at gidiyor. At gidiyor. At yukarı çıkıyor.
Nerede ya?
Tepeye çıkıyor at. At olmuş yukarıda. Bak gördün zıplıyor.
At olmuş gidiyorsun. Aa gülüm burada. Buna ben bir sprey. A K M ile de maşallah ip gibi gidiyor ya spreyler.
Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Burada araç da mı var? Bana mı öyle geldi?
Gülüm bu eşeği bir patlat sen. Bu babasının çayırı gibi otluyor buralarda. Patlat gülüm patlat. Oğlum dursana manyak. Bak headshot'ı ben vuruyorum, Ayşo çalıyor.
Çalarım. Hiç affetmem.
Ben sana V S'de yapacağımı biliyorum.
Demek ki neymiş? Benim A K daha hızlıymış. <laughs> Hay.
Hayt hayt.
<laughs> A K'si hızlı olan kazansın reis.
Geri kaldı beş kişi. Ulan duo squad girmişiz bir de.
Neredesiniz ulan? Keklikler. <laughs> Babasının çiftliğinde at koşturuyor gibi koşturuyor. Gördün mü reisi?
Gülüm gördüm görmesene de geri kalan beş kişi nerede? Ha, biri al- alana gitti.
Bunlar...
Allah Allah. Allah Allah.
Burada araba geliyor. Araba geliyor hayatım buradan. Araba geliyor hayatım.
Nereden geliyor? Bize mi geliyor?
Toros geliyor arkamızdan. Evet bize geliyor. Dört kişi mi üç kişi mi kaç kişi bilmiyorum.
Geliyor.
İndirdin. Canımı çok azalttılar.
Yine bakayım aşağı geçtiler. Bekle bekle. Sen de bir düş. Sen de bir düş yallah lobi ulan.
Ne yaptı? Ne? Sen kaç attın?
Tırşıklar size.
Sen bir ve dört mü attın?
Bilmiyorum ki <laughs> kaç bunlar.
Sen bir ve dört attın şu an. Şu an bir ve dört attın.
Yok be gülüm.
Oha! iki saniyede.
Yok be gülüm. iki burada.
bir, iki, üç, dört.
üç dörtmüş evet. Seni çalamadıysan bir ve dört attım.
Ben alamadım. Ben canımı toplayacaktım. Ne olduğunu anlamadım.
İyi lan, kapanışı güzel yaptık arkadaşlar.
Ne? iki saniyede bir ve dört attı reis. <laughs>
<laughs> A K M güzel bir silah ya arkadaşlar. Zing!
Aga ben senin, senin hakeme iki saniyede bir ve dört atıyorsa korkuyorum şu an. <laughs>
Gel bir gel bir poz verelim, A K M pozu gelsene.
Dur geliyorum.
Arkadaşlar on sekiz kili bende, on kili Ayşe yengenizde, toplamda yirmi sekiz kilimiz var. M V P de Ayşe yengenizde yapmış ya oyun doksan dokuz nokta sekiz puanla.
Tabii.
Valla maç biraz aksiyonsuz geçti. Yalan yok. Biraz fazla bot geldi.
Anlamadım. Son saniye iki saniyede bir ve dördünü görmedi herhalde arkadaşlar.
Gülüm. Adamlar biraz kamildi ya gülüm.
Reis Kamil falan değillerdi. Benim canımı adamlar zaten aldı götürdü. Sen orada bir bayılsan bitti. Bir bin gitti.
Neyse kankiler. Ayşe yengenizle A K M V S'sinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlara da yazmayı unutmayın. Bir sonraki challenge'larda, videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın kankiler.